Hazır mıyız?
Hazırım.
Önce fotoğraf alın. Şimdi video alabiliriz. 1, 2, 3.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Gel sen de eşinle.
<laughs> Ben de bir tane kare almış oldum.
Hemen çekiyorum.
Evet, hemen çek.
Bir tane kare. Hadi teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beşte günü. Yetişemedim.
Yani sol mu sağ mı?
Herkes
Şu ışığı çek önce orada.
Öyle olsun diyelim Haluk Bey.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yengeniz bugün estetikçi demeyelim, birçok şey var içinde.
Evet. Evet, sadece estetikçi değil, o bizim gururumuz.
Evet.
Çok iyi bir doktordur. Hepimiz ona emanetiz. Yengemiz diye söylemiyorum yani.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz neler söyleyeceksiniz? Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun geldiğiniz için.
Nasıl bir iş yeri oldu?
Bütün dostlarımız, arkadaşlarımız yanımızda.
Neler bekliyor müşteriyi?
Ya burası serbest bir muayenehane. Aslında ben kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Ağırlıklı olarak damar cerrahisiyle ilgileniyorum. Varis tedavisi üzerine bir merkez açmak istedik. Varisin estetik tedavisini yapıyoruz. Aynı zamanda bir takım medikal estetik işlemler, mezoterapi ile ilgili işlemler yapıyoruz.
İlk müşterileri benim.
Bu şekilde
Evet.
Varis tedavi merkezinde.
<laughs> senin ihtiyacın yok şekerim.
<laughs>
Ömür Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Valla işin bilenini, uzmanının bu işleri yapması çok çok önemli.
Teşekkür ederim.
Bir
Ben tutuyorum.
doktorun varis tedavisi ve estetik konusunda çalışması, böyle bir yer açması hepimiz için çok iyi oldu. Ben de sürekli burada olacağım herhalde. Şimdi yaz da geliyor. Sadece varis değil, kadınların korkulu rüyası. Herhalde selülitlerle ilgili de bir şey olacak. Onu da ben söyleyeyim.
Evet.
Çiğdem söylemedi ama o herhalde.
Ne diyorsun sevgili Çiğdem yengem selülitlerle ilgili?
<laughs>
Çözümü var. <laughs> Çözümü var, gayet basit. Her zaman bekleriz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Benim de biraz birikmiş selülitler.
Evet Haluk Bey, siz estetiğe bakış nedir?
<laughs>
Sizde var mı estetik? Yaptırır mısınız veya?
Hadi bakalım.
Oğlum estetikli halim bu ise estetiksiz halim nedir yani?
Evet.
Yani bir insan kendisini güzel hissetmek istiyorsa dışarıdaki yorumlar anlamsız. İnsan kendi bedeniyle özgürdür. İstediği burnu, gözleri, kendini nasıl güzel görmek istiyorsa bizim hiçbir şekilde eleştirme hakkımız yoktur yani. Bu kadar.
Yaptırmayı düşünür müsünüz veya?
Evet yani kalça dolgunluğu. <laughs> Ya oğlum önce sana yaptıracağım estetik.
<laughs> Hakikaten. Yanlış yanlış. Ya aslında ya şimdi estetik deyince hep kadınlara sorulur.
Siz neler söyleyeceksiniz Ömür Hanım?
Sen Haluk'a da sordun. Bence doğru yaptın. Çünkü erkekler de çok fazla aslında estetik yaptırıyor.
Evet.
Bence yaptırmalı. Hani bu işin kadını erkeği yok. İnsan kendini nasıl güzel hissediyorsa öyle olmalı diye düşünüyorum. Estetiğe karşı değilim. Estetik, Haluk'un az önce söylediği gibi insan kendini iyi hissedeceği her şeyi yaptırmalı.
Ufak dokunuşlar yani yaptırılıyor.
Ufak, büyük hiç önemli değil. Önemli olan aynaya baktığınızda kendinizle barışık olmanız.
Evet Haluk Bey, ülkemiz biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşı var.
Cansın. Hı?
Gün geçtikçe şiddetle artıyor. Siz de yardım tırlarını gönderdiniz. Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Evet, yardım tırlarını tabii AFAD'la birlikte ortak çalışıyoruz.
Evet.
Onlar Kızılhaç'a gönderiyorlar. 2 gün içerisinde de teslim olacağını bekliyoruz. Ondan sonra bizim 5 tırlık yardım tırlarımız hazır. Onları biz AFAD'a teslim edeceğiz. Onlarla birlikte çalışıyoruz zaten. Diyeceğim şey şu: savaş olmasın. Yani ben kimin haklı kimin haksız olması yerine her şeyin diyalogla çözülmesini isteyenlerdenim. Yani bu savaş hiç güzel bir noktaya gitmeyecek. Ama en azından iletişim çağında savaşın gerçek yüzünü an be an dakikalar içerisinde görebiliyoruz. Umarım bütün insanoğlu bundan ders çıkartır.
Siz de Rus Kızıl Ordu'yla sahneye çıktınız. Ruslar sizi seviyor diyebiliriz aslında.
Aha. Bu benim için fark etmez. Benim için ülkelerin yönetim biçimlerinin başka bir ülkenin işgal etmesine ya da etmemesine zemin hazırlamaz diye bir yorumum yok. Daha doğrusu nasıl bir yorum yaptım ben de şimdi şaşırdım. <laughs> Şunu söylemek istiyorum. Ben Rus halkını seviyorum. Ukrayna halkını da seviyorum.
Evet.
Yani bir proje vardı. Rus Kızıl Ordu'ya şarkılar yaptık. Ama bunun olmuş olması benim Rusya'yı tutuyorum, hadi gitsin bombalasın dememi salık vermiyor onun için. Ben barış tarafındayım.
Buradan Putin'e bir şeyler söyleyecek olsanız ne söylerdiniz?
Yani tabii Putin beni dinler miydi?
Evet.
Dinlemezdi. Hatta olmazdı. Bir an önce savaş bitsin demek isterdim.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir şeye gerek var mı? Bir de keselim mi?
Ne? Yok yok, onlar onu ayrı kullanırlar. Bu ayrı.
Yo yo, şey diyorum.
Yok yok, fotoğraf için şey yapabiliriz.
Kurdeleyi kapıdan keselim mi?
O da önemli.
Tamam. Tekrar kayda giriyor musun?
Girdim girdim kayıt.
Evet Ömür Hanım, siz de savaş için mama gönderdiğinizi duydum.
Evet. Yani savaş konusunda tabii ki insanım diyen herkesin tek bir cümlesi olabilir. Bu da tabii ki savaşa hayır. Biz de dernek olarak az önce Haluk bahsetti, onlar tırlar yola çıkardılar. Ukrayna'dan sınıra gidenlerin hayvanları şu anda sınırda bırakılıyor ve götürmelerini engel teşkil ediyor, engelliyorlar. Bu konuda da biz bir çalışma başlatıyoruz Hachiko Derneği olarak ve biz de o hayvanların Ukrayna'da kalan, sahiplerinden ayrılmak zorunda kalan hayvanlar için bir şeyler yapacağız. Savaş sadece insanlar değil, hayvanlar, canlılar, bütün dünya için çok kötü. Dünyanın kendisi için kötü. Savaşa hayır diyoruz toplu olarak. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah canlarım.